Hey, internettekiler. İzlemeniz için bir videomuz var.
Oh, şu iki kızla olan video mu?
Oh, sakin ol şampiyon. İş için güvenli değil.
Aa, yapma, tamam, onlar bizim en sevdiğimiz videolar.
Hayır, biz duygusal müzikli ve ağır çekimli videoları severiz.
Hayır, biz memeli videoları severiz.
Ah, yani bu bir video mu yoksa?
Bu bir oyun.
Sizin gerçek anlamda başrol olduğunuz bir oyun. Haydi Deadpool'un kaşınan yerlerini kaşıyalım. Bang bang bang. Şiş. Ya da daha çok şiş. En muhteşem sürüş. Aç bakayım.
Dürüst olalım. Şu anda pantolonuna sıçan tek kişi ben değilim.
Değil mi? Söyleyin. Bu sizin için yeterince tatmin edici oldu mu?
<laughs> Aslında sadece aşağıya uzansam ve...
<laughs> Oh hey, teşekkürler beyler. İrtibatı koparmayalım.
Arayın beni.
Al benimkini Wolverine.